Herkese merhabalar. Burası Silivri Kumluk Plajı. Haritada Silivri plajı olarak geçiyor. Suyun temizliğini göstereyim sizlere. Pırıl pırıl bir su. Hava biraz rüzgarlı ama neredeyse hiç dalga yok. Çocuklu aileler için gerçekten mükemmel çünkü yaklaşık bir yüz metrede gitseniz su boyu geçmiyor. Buranın en girişi arkadaşlar şu an en sol tarafı halk plajı olarak geçiyor. Birazdan vereceğim konuma giderseniz sizi halk plajına götürecek. Bu video on beş Temmuz'da çekiliyor. Tatil günü. Onun için bayağı bir kalabalık. Ama uzaktaki görüntüler sizi aldatmasın. Aslında insanlar o kadar iç içe değil. Bakın yaklaştıkça gördüğünüz gibi aslında gayet büyük bir plaj olduğu için insanların mesafesi gayet iyi. Plaj için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Birazdan denizin içinden çektiğim zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şöyle biraz daha denizin ne kadar sığ olduğunu size göstermeye çalışayım. Konum tam olarak burası arkadaşlar. Link olarak da ekleyeceğim bu konumu size açıklama bölümüne. Bakın İstanbul Kumluk Halk Plajı. Burası halk plajı olduğu için belediyenin standart hizmetleri var. Yani can kurtaran olsun. Hemen arka tarafta göstereyim. Tuvalet, duş ve e, soyunma kabini olsun. Hepsi mevcut. Belediyeye ait. İstanbul Kart'ta geçerli. Burası da işte bakın işletmelerin size boş bıraktığı alan arkadaşlar. Burayı halk plajı olarak kullanabiliyorsunuz. İşletmeler sadece şezlong hizmeti vermiyor. Bu şekilde biz masa kiraladık. Yine kişi başı alıyor ama. Şezlong dört yüz T L idi kişi başı. Masada kişi başı dört yüz T L alıyor. Kaç kişiyseniz mutlaka çarpıyor. Ama yiyecek içecek dışarıdan getirebiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi burada piknik yapabiliyorsunuz. Gölgede denize girip gelebiliyorsunuz. Biz bunu daha çok beğendiğimiz için bu şekilde kullandık. Şöyle biraz suyun içine doğru ilerleyeceğim.
Evet, şöyle karaya doğru çektiğim zaman görüyorsunuz ki işletmeler neredeyse hiç boş yer bırakmamışlar. Her yeri kaplamışlar. Şu anki görüntüde en sağ taraf o halk plajının olduğu taraf, yani hafif boşluğun olduğu yer. Ama insanlar için fark etmiyor. Burada da boş bulduğu her yere sandalye atıp kullanıyorlar. Bu da onların en doğal hakkı. Çünkü gördüğünüz üzere işletmeler neredeyse hiç boşluk bırakmamışlar. Bakın biraz yürüdükten sonra tekrar su diz boyuna geliyor. Daha sonra tekrar bel hizasına, tekrar diz boyuna. Yani böyle boyu geçen bir yer arıyorsanız bayağı bir yürümeniz gerekiyor. Çocuğun koşuşu gerçekten güzeldi. Benim burayla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız videoya mutlaka like atın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.